Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Brookhaven'da gece gizlice okulda kalmak. Gizlice değil aslında, gece okulda kalacağız. Çünkü okulda çalışan yok, evet. Yeni karakterimi beğendiniz mi? Hayri. Hoş geldin Hayri. Hoş bulduk. Durun şunu ben bir kaydedeyim. Lay lay la lay. Bunu başka bir videoda kullanırız. Şöyle kaydedelim. Tamam, biz bunda şu karakteri kullanacağız. Hemen gelsin Galatasaray karakterimiz. Hayri'yi de silelim. Şöyle şimdi okulu kaçırmışım lan ben. Okul şuradaymış. Hemen gidelim arkadaşlar. Devam ediyoruz arkadaşlar. Küçük bir konuşma oldu. Şöyle geldik. Arabamızı park edelim hemen. Sabah olsun, yeni bir video çekeceğim. O önemli. Evet, gece gizlice okulda kalacağız. Size de korkutucu geliyor değil mi? Evet, korkutucu çünkü. Şöyle. Tamam. Arabamızı park ettik. Gidelim. Rockskull. Evet, ışıkları açmayacağım. Korkunç değil mi? Hayaletli olan odaya gidiyoruz. Ben girmeden, girmeden önce hemen videoyu durduruyorum iki saniyeliğine. Abone olup like atın. Tamam. Hemen giriyoruz. Giriyoruz. Gir. Arkadaşlar gördünüz mü? Şuna bakın. Aa! Kaçın, kaçalım hemen buradan. Arkadaşlar kaçıyorum. Kaçıyorum. Çok korkunçtu. Siz de gördünüz değil mi? Gördünüz. Çok korkunçtu. Hemen kaçalım bu okuldan. Bu okul lanetli. Lanetli arkadaşlar. Sakın gelmeyin. Sakın. Sakın acil çıkıştan kaçacağım. Uf. Kaçtık ya. Çok korkunçtu. Sakın denemeyin siz bunu.
Hmm. Procman School. Hmm. Şimdi silah alıp oraya baskın yapacağım ya da yapmayayım, boş verin. Hmm. Koşun koşun. Allah'ını seven bu okula girmesin. Of ya, neyse ben şöyle kırık dökük bir ev vardı, oraya mı gitsem bir de diyorum. Hemen arabamızı alıp gidelim arkadaşlar o kırık dökük eve. Orada da bir şey var mı diye bir bakarız. Hemen şöyle sürelim arabamızı. Ben hemen gidip videoyu durduruyorum. Ben gidip de açarım videoyu. Arkadaşlar geldim. Hemen şuranın içine girmeyi düşünüyorum. İşte buranın içinden bir de zombi çıkıyormuş. Ay ne gülerdim ya. Hiç zombi çıkmaz zaten ya. Neyse girelim arkadaşlar şuraya. Arkadaşlar bu ne? Aa, hemen videoyu dur.